Önemli bir açılış gerçekleştiriyoruz. Başkanımız sağ olsun, kendisini ziyaret ettiğimizde ihtiyaçlarımızı her zamanki abilik pozisyonuyla neler yapabileceğini sorduğunda dedik bizim böyle bir mahallemiz var. Mahallemiz eski mahalle. Orada çocuklarımızın bir parkı yok. Sağ olsun başkanımız bununla ilgili direktif verdi. Hızlı bir şekilde burayı tamamladılar. Orhangazi'ye kazandırdılar. Bu parkla ilgili olarak özellikle ismi de önemli bir isim. Mehmet Akif Ersoy Parkı olarak da isimlendirdik. Sağ olsun, dediğim gibi çok güzel, çok da nezih bir park oldu. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Orhangazi Belediye'mize bizler böyle bir park yaptık ve bu parkın ismini de belediyemiz Mehmet Akif Ersoy Parkı olarak vermişler. Geleceğimize, çocuklarımıza yönelik güzel bir hizmet. Park yenilenerek burada çocukların gelip gününü geçirebileceği, eğlenebileceği, enerjisini atabileceği bir mekan oluşturuldu. Onunla birlikte mahalle insanlarının gelip nefes alabileceği bir mekan. Orhangazi'mize, Orhangazilerimize hayırlı olsun.